Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde yine çok ilginç bir konu var masamızda. Atatürk'ün kendine özgü tarih felsefesi ve sorunlara yaklaşım biçimi.
Evet. Özellikle sıkça duyduğumuz bir sözü var, onun arkasına bakacağız biraz.
Aynen öyle. Kaynağımız araştırmacı yazar Mehmet Genç'in analizi. O meşhur söz, tarihsel gelişmenin önündeki engelleri tespit ederim, onları kaldırırım, bırakırım kendi mecranda akar gider.
Hı hı. Çok güçlü bir ifade aslında.
Değil mi? İlk duyuşta sanki çok pragmatik, hani bir eylem planı gibi geliyor insana. Ama işte kaynağımız diyor ki bu aslında çok daha derin, felsefi ve tarihsel bir bakış açısını yansıtıyor.
Kesinlikle sadece bir yöntem değil, bir dünya görüşü adeta.
İşte bugün niyetimiz de tam olarak bu. Bu yaklaşım ne demek? Köklerine, pratikte nasıl işlemiş? Bunu biraz deşelim diyoruz.
Çok iyi olur.
Şöyle bir metafor var ki kaynakta da geçiyor sıkça, onunla başlayalım mı? Tarihi akan bir nehre benzetiyor Atatürk.
Evet, o nehir metaforu çok açıklayıcı gerçekten.
Ve kendi görevini de şey olarak görmüyor, hani nehrin yatağını zorla değiştirmemek, sadece önündeki kayaları, setleri, yani o akışı tıkayan engelleri kaldırmak.
Hı hı. Sadece yolu temizlemek yani.
Aynen. Hadi bakalım bu nehir metaforuyla başlayalım o zaman. İlk olarak bu tarih anlayışının temeli ne? Atatürk tarihi nasıl görüyor?
Şöyle, kaynağa göre Atatürk tarihi kesinlikle böyle donmuş, bitmiş bir geçmiş olarak görmüyor. Tam tersi, tamamen dinamik, sürekli akan, ileriye doğru giden bir süreç olarak algılıyor.
Dinamik bir süreç yani.
Peki bu nehri, yani tarihi akıtan güç ne? İşte burada metin, toplumların kendi içindeki o doğal gelişme potansiyeline işaret ediyor.
İçsel bir güçten bahsediyoruz.
Evet, evet. Bunun kaynakları da ne? Akıl, bilimsel düşünce, özgür irade arayışı, adalet duygusu gibi temel insani ve toplumsal itkiler. Yani diyor ki, bir toplum kendi haline bırakılırsa doğası gereği zaten daha ileri bir bilince, daha iyi bir uygarlığa doğru akma eğilimindedir.
İlginç. Yani toplumun kendi kendine iyiye gitme potansiyeline bir inanç var temelde.
Aynen öyle. İşte bu doğal akış ya da tarihsel mecra fikri tam da bu. Toplumun kendi iç dinamiklerine bir güven var. Ama işte tam burada engeller giriyor devreye.
Ama
Bu doğal akışı yavaşlatan, hatta bazen durduran setler, bentler var. Mehmet Genç'in analizinde bunlar çok net sıralanmış.
nedir o engeller peki?
Birincisi cehalet, yani bilgi eksikliği, aydınlanma eksikliği. İkincisi dogmatizm, hani sorgulamadan körü körüne inanma hali.
Hı hı. Katı fikirler yani.
Aynen. Üçüncüsü korku ve taassup. Yani yenilikten korkma, değişime direnme, kendi dar kalıplarına yapışıp kalma.
Dördüncüsü, kişisel çıkar sistemleri.
Ne gibi mesela?
Metin burada tarihsel örnekler veriyor. İşte saray çevresi, bazı tarikat yapıları veya sadece kendi çıkarını düşünen işbirlikçi bürokrasi gibi. Yani toplumun genel yararı yerine dar bir grubun çıkarını koruyan yapılar.
Anladım.
Ve son olarak da yabancı güçlere bağımlılık, siyasi, ekonomik ya da kültürel. İşte bunlar o nehrin önündeki tortullar, kayalar gibi düşünün, akışı tıkıyor.
Çok net. O zaman Atatürk'ün yönteminin ilk adımı bu engelleri doğru teşhis etmek oluyor. Nehri itmek yerine önce tıkanıklık nerede, neden kaynaklanıyor bunu anlamak.
Tam olarak bu.
Peki, bu engeller nasıl tespit ediliyor? Sadece bu bir engel demek yetiyor mu? Kaynağımız diyor ki Atatürk burada bilimsel düşünme yöntemini yani analitik aklı kullanıyor.
Evet, rasyonel analiz dediğimiz şey,
Yani sorunlara bakarken duygusal tepkiler ya da ön yargılar yerine neden-sonuç ilişkisi kuruyor. Rasyonel bir analizle yaklaşıyor. Peki bu rasyonel analiz pratikte ne demek oluyor?
şöyle söyleyeyim, bunun entelektüel kökleri aslında bayağı gerilere gidiyor. Metin, mesela 19. yüzyıl pozitivist düşüncesine, Comte gibi isimlere atıf yapıyor.
Pozitivizm, yani olayları doğaüstü değil de gözlemlenebilir olgularla açıklama çabası mı?
Aynen öyle. Gözlem, kanıt, mantıksal akıl yürütme. Türkiye özelinde de mesela Ziya Gökalp'in analizleri, hatta daha geride Namık Kemal'in eleştirel bakışı, hepsinde bu rasyonel analiz arayışının izleri var. Yani olaylara hamasi, duygusal veya dogmatik değil, akılcı, sistematik, eleştirel bakmak.
Somut örnek var mı peki bu yaklaşıma?
Olmaz mı? Metinde çok güzel örnekler var. Mesela Osmanlı'nın son dönemdeki çöküşü. Atatürk bunu nasıl açıklıyor? Kaderdi, alın yazısıydı ya da hep dış güçler yaptı gibi kolaycı, mistik açıklamalara girmiyor.
Elbette dış faktörler vardır ama.
Tabii ki onları yok saymıyor ama asıl teşhisi daha derinde. Sorunun temelinde kurumsal bozulma ve zihinsel gerilik olduğunu görüyor.
Yani?
Yani devlet mekanizması işlemiyor, liyakat yok, yolsuzluk var, yapısal sorunlar yani. Bir de buna eşlik eden düşünce dünyasındaki katılık, yeniliğe kapalılık, bilimden uzaklaşma. İşte bu rasyonel analiz. Belirtilere bak, toprak kaybı, yenilgiler, ekonomik çöküş ve altta yatan asıl nedenleri bul. Kurumsal çürüme, düşünsel katılık.
Gerçekten bir doktorun hastalığı teşhis etmesi gibi. Sadece ateşi düşürmek değil, enfeksiyonun kaynağını bulmak. Başka örnekler.
Evet, bir diğeri de çok çarpıcı. Hilafetin kaldırılması. Bu kaynağa göre sadece basit bir rejim değişikliği değil,
Daha derin bir anlamı var yani.
çok daha derin.
Hilafet, toplumun ve bireyin zihinsel bağımsızlığının önündeki tarihsel akışı engelleyen zihinsel bir set olarak görülüyor.
Zihinsel bir set nasıl yani?
Şöyle, insanların kendi aklıyla düşünme, kendi hayatını rasyonel ilkelere göre düzenleme potansiyelini sınırlayan, düşünceyi bir tür vesayet altında tutan bir yapı olarak değerlendiriliyor. Bu engeli kaldırmak, zihinsel özgürleşmenin, yani aklın özgürleşmesinin önünü açmak demek.
Anlıyorum.
Benzer bir mantık, eğitimdeki laikleşme ve birleştirme, yani tevhid-i tedrisat için de geçerli. Bu da sadece okulları birleştirmek değil.
Asıl amaç ne orada?
Asıl amaç, bilginin kaynağını dogmalardan, yani sorgulanamaz kabullerden alıp akla, deneye, bilimsel yönteme dayandırmak. Böylece düşüncenin önündeki o dogmatik engelleri çözmek. Eleştirel düşünceye, bilimsel meraka alan açmak.
Yani her iki örnekte de görünenin arkasındaki asıl temel engellere odaklanıyor.
Kesinlikle. Analitik akıl işte bu derindeki engelleri görmeyi sağlıyor.
Tamam, anladım. İlk adım soğukkanlı analizle asıl kayaları, temel sorunları tespit etmek. Peki teşhis kondu, kayaları gördük. Sonra?
İşte kaynak metin burayı devrimci eylem olarak tanımlıyor. Bu biraz radikal tınlıyor, değil mi?
Evet, devrimci eylem diyor çünkü bu tespit edilen köklü engelleri, yani o kayaları yerinden oynatmak kolay değil. Statükoyla, alışkanlıklarla, çıkar gruplarıyla mücadele gerektiriyor.
Dirençle karşılaşmak kaçınılmaz yani. Elbette. Bu da ancak kararlı, köklü adımlar atmakla mümkün. Ama metin şunu özellikle vurguluyor. Atatürk'ün devrimleri sadece şekilsel, yüzeysel değişiklikler değil. Yani amaç sadece eski tabelayı indirip yenisini asmak değil.
Daha derin bir amacı var.
Çok daha derin. Toplumun bastırılmış, atıl kalmış potansiyelini, o tarihsel enerjisini serbest bırakmak. Bu engelleri kaldırarak toplumun kendi dinamikleriyle ilerlemesinin, gelişmesinin önünü açmak.
Bu noktada metin bir felsefi paralellik de kuruyor sanırım. Hegel'e ilgili.
Evet, çok ilginç bir paralellik o. Hegel tarihi nasıl görür? En temelde insanlığın kendi özgürlüğünün bilincine varma süreci olarak, yani tarih, adım adım daha fazla özgürleşme ve bu özgürlüğün anlamını kavrama yolculuğu.
Hı hı.
Aynen öyle. Kaynağa göre Atatürk de işte bu doğal özgürleşme akışını tıkayan yapıları, monarşiyi, ruhban sınıfının etkisini, kul zihniyetini ortadan kaldırarak aslında tarihin kendi mecrasına akmasına, yani o özgürleşme sürecine alan açıyor.
Devrimci eylem bu anlamda bir yıkım değil, bir alan açma, bir yol temizleme eylemi oluyor.
Bu gerçekten devrim kavramına farklı bir bakış açısı getiriyor. Genelde devrim deyince yıkıp yeniden yapmak gelir akla. Ama burada vurgu daha çok potansiyelin önündeki engeli kaldırma, bir tür temizlik veya özgürleştirme gibi.
Aynen öyle.
Peki, gelelim o meşhur sözün sonuna. Bırakırım kendi mecrasında akar gider. Engelleri kaldırdıktan sonraki bu bırakma hali ne anlama geliyor? Bu biraz pasif bir durum mu? Ben yaptım, gerisi sizde gibi mi?
Tam olarak pasiflik değil ama evet, o yönde bir felsefeyi, bir yaklaşımı gösteriyor. Sözün bu son kısmı Atatürk'ün yöntemindeki o doğalcı, dengeci ve özgürlükçü tarafı vurguluyor aslında.
Yani?
Yani engelleri kaldırdıktan sonra toplumu zorla belli bir kalıba sokmaya çalışmak, her adımı milimetrik planlamak yerine, onun kendi potansiyeliyle, kendi dinamikleriyle özgürce gelişmesini mümkün kılmak.
Rousseau'yla da bir paralellik kuruluyor galiba.
Evet, metin orada da ilginç bir bağlantı kuruyor. Rousseau'nun o meşhur "insan özgür doğar, oysa her yerde zincire vurulmuştur" sözüyle. Sanki Atatürk'ün yaklaşımı da şunu diyor, toplumu sıkan, gelişimini engelleyen zincirleri, cehalet, dogmatizm, baskı vesaire kırarsan yeter. Zincirler kırılınca, toplum özgürleşince kendi doğal yolunu bulur.
Yani iki uçtan da kaçınıyor bu yaklaşım.
Kesinlikle. Bir yanda kadercilik yok çünkü insan aklı ve eylemiyle aktif müdahale var, engeller kaldırılıyor. Pasif bekleme yok.
Diğer yanda da
Diğer yanda da bir toplum mühendisliği diktası yok. Yani toplumu bir makine gibi görüp tepeden inme planlarla şekillendirme iddiası yok. Çünkü temelde toplumun kendi aklına, sağduyusuna, o doğal akışına bir güven var. Engel kalkınca nehir doğru yöne akar inancı bu.
bu gerçekten çok kritik bir nokta. Bir yandan çok aktif, radikal bir müdahale var, engelleri yıkıyorsun ama diğer yandan hedef toplumu zorlamak değil, kendi yolunu bulmasını sağlamak, sonra da geri çekilip doğal akışına bırakmak. Bu ikisi nasıl bir arada oluyor? Hem devrimci hem dengeli, çelişkili gibi değil mi biraz?
İşte tam bu noktada metnin kullandığı anahtar kavram devreye giriyor. Aydınlanmacı diyalektik. Biraz felsefi gelebilir ama aslında üç temel fikri bir araya getiriyor ve o görünürdeki çelişkiyi aşıyor.
Neymiş o üç fikir?
Birincisi, tarihsel bir zorunluluk, bir eğilim var. Toplumlar durağan değil, evriliyor, değişiyor. Bu o doğal akış.
Tamam.
İkincisi, rasyonel müdahale mümkün ve gerekli. İnsan aklı bu süreci anlayabilir, engelleri görebilir ve kaldırabilir. Bu da devrimci eylem kısmı.
Evet.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, doğal dengeye saygı.
Yapılan müdahale sadece tıkanıklığı açmalı, amacı nehri hızlandırmak, yatağını değiştirmek değil, sadece serbest akmasını sağlamak. İşte bu da bırakırım kendi mecranda akar gider kısmı.
Anlıyorum. Yani hem devrimci hem de dengeli.
Aynen. Bu aydınlanmacı diyalektik yaklaşımıyla Atatürk'ün yöntemi hem köklü engelleri yıkmaktan çekinmediği için devrimci, hem de nihai hedefi toplumu şekillendirmek değil, potansiyelini serbest bırakmak olduğu için dengeli ve doğalcı oluyor.
Şimdi daha iyi oturdu. Yani yıkıcı değil, daha çok kurucu ya da özgürleştirici bir devrimcilik bu. Bir toplum mühendisliği değil de sanki doğal süreci restore etme projesi.
Çok güzel ifade ettin.
Nehir analojisine dönersek, koca bir kaya yolu tıkamış, su akamıyor, taşıyor. O kayayı kaldırmak devrimci bir eylem. Ama kayayı kaldırınca nehri hızlandırmış ya da yönünü değiştirmiş olmuyorsun. Sadece onun doğal akışına dönmesini sağlıyorsun. Su zaten yolunu buluyor.
Tam olarak bu benzetme kaynağın anlattığı felsefeyi özetliyor. İşte bu felsefenin somut uygulamalarına, yani Atatürk dönemi reformlarına bakınca metin hep bu engel kaldırma mantığının izini sürüyor.
Mesela saltanatın kaldırılması.
Evet, bu sadece yönetim biçimi değişikliği değil. Kaynağa göre bu, siyasi gücün tek elde toplanmasının, yani halk iradesinin önündeki en büyük siyasi engellerden birinin kaldırılması. Siyasi potansiyelin önü açılıyor.
Peki ya hilafet? Onu nasıl yorumluyor bu çerçevede?
Hilafet de benzer bir mantıkla ele alınıyor. Bu öncelikle zihinsel bağımsızlığın önündeki bir engel. Toplumun kendi kaderi hakkında akılcı kararlar almasının, modern dünyayla eşit ilişki kurmasının önünde duran dini referanslı bir vesayet olarak görülüyor. Kaldırılması, düşünce özgürlüğünün ve ulusal egemenliğin tam yerleşmesinin önündeki zihinsel bir engelin kaldırılması.
Eğitim reformları, kadın hakları, bunlar da mı aynı mantıkla?
Aynen öyle. Laik ve birleştirilmiş eğitim, tevhidi tedrisat dediğimiz gibi bilginin kaynağını dogmadan akla ve bilime taşıyarak dogmatik engelleri kaldırıyor. Entelektüel potansiyeli serbest bırakıyor.
Kadın hakları peki?
Kadın hakları ve medeni kanunla kadınların toplumsal ve hukuki statüsünün güçlendirilmesi ise toplumun enerjisinin, potansiyelinin yaklaşık yarısını oluşturan kadınların atıl kalmasının, baskı altında tutulmasının önündeki engellerin kaldırılması. Bu sadece eşitlik değil, aynı zamanda toplumun bütüncül gelişim potansiyelini açığa çıkarma hamlesi. Yani nehrin akışını daraltan bir başka seti daha kaldırmak gibi.
Burada metin önemli bir ayrım yapıyor sanırım.
Evet, çok önemli bir ayrım. Şunu vurguluyor. Bütün bu reformlar, batıdan alınmış bir modernleşme modelini topluma zorla giydirme çabası değil. Daha çok toplumun kendi ilerleme dinamiklerini tıkayan iç ve dış engelleri ortadan kaldıran özgürleşme eylemleri olarak sunuluyor.
Amaç nehri başka yatağa zorlamak değil, kendi yatağındaki tıkanıklıkları temizleyip onun özgürce ve daha güçlü akmasını sağlamak.
Çok net anlaşıldı. Toparlayalım o zaman. Mehmet Genç'in analizi üzerinden baktığımızda Atatürk'ün tarih ve eylem felsefesi bayağı katmanlı, özgün bir yaklaşım sunuyor. Önce akıl ve analizle toplumun doğal akışını engelleyen temel kayaları bul, sonra kararlı, devrimci bir eylemle bu engelleri kaldır ve son olarak amacın her şeyi kontrol etmek olmadığını bilerek serbest kalan potansiyelin kendi yolunu bulacağına, kendi mecrasında akacağına güven.
Hı hı.
Yani sonuçları dikte etmek yerine potansiyeli özgürleştiren bir strateji. Peki, tüm bunlar bizim için bugün ne ifade ediyor?
Evet, özetin çok yerinde. Bu yaklaşımda gerçekten birkaç şey bir arada. Rasyonel analiz yeteneği, sorunları doğru teşhis etme, sonra bu köklü engelleri kaldırmak için gereken kararlılık, cesaret, eylem iradesi ama aynı zamanda ve belki de en zoru bu, toplumun kendi iç dinamiklerine, kendi aklına, evrimsel yoluna duyulan derin bir saygı ve güven.
Müdahale ile güven arasında hassas bir denge.
Kesinlikle. Müdahale iradesiyle doğal akışa saygı bilgeliği arasında kurulmuş hassas bir denge. Hem tarihe yön verme çabası hem de onun kaçınılmaz akışına bir anlamda teslim olma arasında diyalektik bir duruş bu.
Ve belki de dinleyicilerimiz için, sizin için bu derinlemesini incelemeden sonra üzerinde düşünecek bir son not bırakalım. Bu engelleri tespit et, kaldır ve akışına bırak yaklaşımı, acaba günümüzdeki karmaşık toplumsal sorunlara, hatta daha kişisel, kendi hayatımızdaki zorluklara nasıl uyarlanabilir?
Güzel bir soru.
Kendi hayatımızdaki veya toplumdaki akışı engelleyen temel taşlar, setler neler olabilir? Ve bu engelleri kaldırırken sonucu zorlamak yerine sadece önlerini açmanın, potansiyeli serbest bırakmanın anlamı ne olabilir? Bu sanırım hepimizin kendi bağlamında üzerine biraz kafa yorabileceği bir soru.